Hepinize merhaba arkadaşlar. Benimle Çiz ve Eğlen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Among Us karakter çizimi yapacağız. Google'dan bulduğum bir fotoğraf burada. Bunu çizeceğiz sizlerle beraber. Önceden ben bir küçük bir çizimini yapmıştım.
Yanında ben varım.
Yanımda kuzenim var. Hesabını da aşağıya bırakıyorum. O da bir oyun videoları çekiyor. Gamer olmayı planlıyor kendisi. Evet arkadaşlar, şimdi
Ben büyüyünce gamer olacağım.
onun kolunu falan düzgün bir şekilde çizmeye çalışıyorum. Öncelikle bunu ayarlayalım.
O şapkasındaki yerini çizmek biraz zor.
Aynen olabilir ama pek zor gibi gelmiyor bana. Diyor ki kuzenim, diyor Ecrin sen çok güzel resim çiziyorsun. Bana da şey çiz. Bana da Among Us karakterleri çiz. Hani kendisi falan oyun falan yapıyor ya. Resimleri de çok beğenen bir kuzenim. Yani resimlerimi görüp de en beğenen kuzenlerimin arasında. Şimdi arkadaşlar eğer bu videoya güzel bir beğeni ve izlenme gelirse Among Us Imposter olma hilesi videosunda sizlerle beraber çekeceğiz.
Bu arada ben de hilesini çekmiştim. Benim kanalımdan da bakmayı unutmayın.
Aynen alta bırakıyorum zaten dediğim gibi. Evet arkadaşlar yanımızda Studi'nin 24'lü boya kalemi var.
Reklam yapıyormuş gibi oldu.
<laughs> Studi'nin 24'lü boya kalemi var. Ayrıca kırmızısı da burada. Kırmızısı ve siyahı da burada. Şimdi biz turuncuyu alacağız. <laughs> Turuncu nerede?
Şu ekran şey olmuş gibi şey yapıyorum ben.
Turuncu. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey, bu çok kilolu oldu, bu çok <laughs> zayıf oldu. Ben bunu düzgün bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Daha da düzeltip geleceğim. Evet arkadaşlar bu şekilde bir düzenleme yaptım. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Şimdi bunu turuncuya boyayacağım şu kısımlarını. En sonunda da üstünden siyahla geçeceğim. Umarım güzel olur.
Ama hani şunun altında şöyle gölgeler var ya. Onlar nasıl olacak?
Şunlardan mı bahsediyorsun?
Evet.
Onları daha koyu ve açık şekillerde ayarlamayı düşünüyorum.
Orayı bence kahverengi yap.
Bir dakika arkadaşlar.
Çünkü daha çok kahverengiye benziyor. Fotoğraf gitti.
Evet. <laughs> Fotoğraf gitti. Fotoğrafı bulduk. Daha koyu yapacağım buraların şeylerini.
Altlarını.
Bastırarak hafiften.
Ama bence kahverengiyle yap.
Bir de kahverengiyle de biraz karıştıracağım.
İki tane kahverengi tonumuz, hatta üç tane var. Biz şu ikisini tercih edelim. Şöyle düz tutalım kamerayı. Mesela şuradan çok hafif. Siz arkadaşlar karşıma geçip mesela videolarımı izleye izleye bunların aynısından yapabilirsiniz.
Biz boyayıp gelelim mi?
Yapmayı deneyebilirsiniz. Sizlere cidden iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Çok az kahverengiyle boyuyorum. Ben şu alt gölge tonunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunun tonunu yakaladığımı düşünüyorum. Şimdi buraları daha açık bir...
Siz bunun tonunu daha iyi yakalayabilirsiniz. Çok açık boya.
Çünkü bu boyalar gerçekten çok iyi ton verdiğini düşünmüyorum. Pigmentleri falan mesela az diye düşünüyorum. Veya biraz da şununla üstünden geçebiliriz, şu kahverengiyle.
Bence o kahverengiyle değil de o kahverengi, diğer kahverengiyle geçelim.
Diğer bir tane daha kahverengimiz var mesela. Diğer kahverengiyle üstünden geçersek daha koyumsu bir renk olacak. Evet.
Bak şunla geç, şunla. Şu silginin yanındakiyle.
İşte bu olmaz. Bu renk cidden bence harika bir renk oldu. Şöyle yakınlaştırıp gösterelim. Bu şekilde. Şimdi diğer taraflarını da boyayacağım.
Siz daha iyi yapabilirsiniz tonlamasını. Ama bu da güzel işte.
Eğer kalemleriniz böyle daha markalı diyelim kalemlerse veya pigmentleri fazla kalemlerse cidden bunları yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu arada ilk defa Among Us karakteri çiziyorum. Hayatımda bir kez bile Among Us karakteri çizmedim.
Ece bak beni dinle. Şu silginin yanındaki şeyi yap.
Şununla diyor. Ama bununla olmaz.
Yok yok. Bu. Bu.
Şöyle.
Şu.
Evet, biraz şey oluyor ama. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şu flash'ta daha koyu.
Flash'ta biraz koyu gözüküyor ama <laughs>
Tam tersi biraz açık gözüküyor sanki.
yani aynen yanlış söyledim çünkü.
Ama çok koyu bir şey.
Bakayım bir dakika, ben flash bakayım. Aynen. Biraz şey gözüküyor flash'ta. Şimdi şurayı da boyayalım. Şimdi şurası arkadaşlar benim için cidden önemli bir yer. Bunun için
Ortası beyaz kalsın. Bunun katmanları var.
iki tane mavi alıyoruz. Ortasını beyaz yapacağız ve cidden çok kötü olacağını düşünmüyorum.
Evet, şimdi şunun alt tarafı şu şekilde biraz daha koyu bir, tam olarak lacivert değil ama biraz daha koyu bir mavi. Mesela lacivert tonumuz da vardı ama lacivert değildi.
Öbür kısmın daha açık olması gerek. Hatta fazla fazla açık olması gerek.
Şunu yapacağız. Burada çok acayip hafif bas şey yapacağız. Yani öyle sadece dokundurmuş gibi yapacağız. Bu arada bunun ikisinin arasındaki geçişi şey yapmak için kuzenimin kalemlerini de kırmazsam olmuyor tabii ki de. Geçişini yapmak için ise mesela şunu biraz şununla şu baş kısımlarını yaparız. Dediğim gibi bunlar kuru boya kalemler olduğu için çok az karışıyor ve
Pastel boyayla da olabilir.
pastel boyayla yaparsanız harika olur. Sadece şu kenar hatlarını kuru boyayla yaparsanız. Şimdi bunun üstünden siyahla, siyah değil mi bu?
Evet.
Siyah. Biraz yakınlaştıralım sadece bunu.
Belim koptu ya. Elim değil, yanlış anlama, belim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu
Açsana şunun şeyini.
da yapıyoruz. Videoda birkaç tane yapmayı düşünüyorum.
Şu gözünün şeyini de yap.
Evet, şimdi kafasını yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bir dakika, o yere tekrar geleyim. Şimdi şapkası en önemli yeri. Bana göre şapka en önemlisi Among Us oynarken. Çünkü şapka ne açtık biz? <laughs> Aynen. Şu şekilde daha güzel durur. Şapka onu daha karizmatik <laughs> yapıyor diyelim. Şimdi şöyle bir bal kabağı bu. Aynen bal kabağı.
Ecrin de Among Us'ı çok oynuyor ama Among Us'u ya ama videolarını çekmiyor.
Şu şekilde. Among Us. Evet ama isterseniz çekerim tabii ki de. Yani benim için sorun değil.
Evet.
Benim için güzel bir şey. Şimdi balkabağının üst kısmını yapmak için şu iki yeşili kullanacağım. 1, 3, 4 tane daha yeşil tonu var. Bir tane daha koyusunu alayım. Aynen bu yeşil tonu güzel.
Hepsinden o şeyi geçeceksin yeşil tarafı, değil mi?
Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Güzel oluyor mu?
Çok güzel oluyor mük.
Bu aralar bizim sülalenin ağzına takılmış mük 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 kelimelerim. Şimdi biz bunu yapıp gelelim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, çizimlerim bu şekil. Çizimim bu şekilde oldu. Sizce ne kadar benziyor? Yine kapandı bu.
Çıkıp yine girmene gerek yok. Ekrana bir kere dokunursan oluyor.
Sizce ne kadar benziyor? Bence fena olmadı ilk çizimime göre. Yani ilk Among Us çizimime göre. İkinci ve son Among Us karakterimizi çizeceğiz. Şimdi sizlerle beraber. O zaman ikinci ve son Among Us karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu resmi buldum. Talha dedi ki Ecrin sen bunun imkanı yok çizemezsin dedi. Ben dedim ki ben şansımı deneyeyim yine de dedim.
Çizemezsin, imkanı yok.
Çizim şöyle ve ben kötü de olsa çizebileceğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, az önceki gibi öncelikle taslağımızı çiziyoruz. Bu sefer diğer tarafa dönük.
Alev alev. Bir yana buz, bir yana alev.
Evet şimdi şöyle baştan savma yani bir şey çiziyoruz. Arkadaşlar şimdi öylesine bir şey çiziyorum. Sonrasında bunu zayıflatacağım vesaire her şeyini yapacağım. Önce bir nasıl olması gerekiyor onu çiziyorum.
Arkadaşlar paranız varsa Fall Guys yükleyin.
Ne?
<laughs> Güzel bir oyun o da.
Evet, ben bunu ayarlayayım geleyim.
Şu anda kapatamadım.
Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde oluyor. Bu şekilde oluyor. Ben yapacağımı düşünüyorum. Talha hala diyor ki yapamazsın diyor.
Yo, kararımı değiştirdim. Çünkü o beyazın tarafındakini ben koyu beyaz sandım.
Koyu beyaz zaten gri değil mi arkadaşlar?
Griymiş. Griymiş. Onu unuttum. Ama üstündeki şekiller bilemiyorum.
Şimdi arkadaşlar bunun şu şekilde öncelikle şunu çiziyoruz. Biraz buraya kırmızılığa da getiriyoruz bunu. Şu an fark ettim. Evet, bu şekilde olacak. Bakın güzel oluyor. Şöyle kamerayı Talha oynatmasa. Aynen arkadaşlar, bence kötü olmuyor ve devam edelim. Şurası biraz yamuk oldu. Şuradan geliyor. Evet, taslak gibi olan şey hazır şu anda. Şimdi
Buradan bir ortaya böl.
beyazın olacağı yeri seçtik.
Keşke beyaz boya diye bir şey olsa da.
Beyaz boya diye bir şey var zaten.
Var. Ama çok beyaz olan.
Ben de vardı önceden. Ay nereye girdim? <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Neresini yapalım öncelikle? Beyaz kısmı sileceğiz. Şu kısımlarını tam olarak sileceğiz ki tam bir beyazlık şeyi olsun. Şimdi altını beyazın şu kısmını gri yapacağız. Şöyle. Şu kısmı gri olacak. Griyi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar çoğunlukla ben. Elimde gri bile olsa bunun grisini daha çok seviyorum. Çünkü daha güzel oluyor.
Gölgelendirebiliyorsun.
Daha güzel oluyor.
Gelelim kırmızıya.
Gelelim kırmızının gölgesine. Oldu mu? Oldu yani, daha ne kadar olsun. Biraz şey yapacağız bunu.
Mimar mısın?
Ne?
Mimarsın.
Ne alaka?
<laughs> Mimar mısın?
Mimarla Among Us'ı birleştiriyor şu anda çocuk. Bir dakika. Evet. Tut. Ay çok güzel tutuyor lan. <laughs> Evet, şimdi kırmızının gölgesini buradan devam ettireceğiz arkadaşlar.
Siz görmüyorsunuz ama arkada ben çok titriyorum ya.
<laughs> Şimdi kırmızının gölgesi şöyle oluyor.
Burada beyaz renk var mı? O beyazı biraz daha beyazla boyayalım.
Şimdi bu turuncu değil. Ha. Beyaz yok.
Evet. Şu şekilde bir şey var bunun da. Şimdi biz bunları ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik şu şekilde yaptım. Bir dakika. Her zamanki gibi kamera bulanıklaştı. Şu şekilde oldu. Biraz gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi üstünden siyahla geçeceğiz. Benim arkada can çekişiyor gibi <laughs> şey yapıyor ya. Bir telefon tutacak sadece.
Tutamıyorum işte, kamera ortada olsaydı çok güzel olurdu.
Buradan Samsung, iPhone, Xiaomi, Oppo bütün telefon markalarına sesleniyorum.
Sus, reklam yapıyorsun.
Ha, boş ver. <laughs> Kameralarınızı ortada yapın. Buradan Talha sesleniyor daha doğrusu. Boş ver. Mesaj geldi Talha'nın tabletinden.
Özel.
Ne özeli ya, sınıf grubunun mesajı. Neyse arkadaşlar. Bu şekilde yapmamışım.
İlk önce biz kasları yapıp gelelim mi?
Şimdi arkadaşlar şu kırılma şeyini yapacağım. Yapıp gelmeyelim. Şimdi burada yapalım. Evet arkadaşlar bu şekilde bir dakika. Evet, bir kamerayı düz yaptık. Bulanıklaştığı da gitsin. Ve biraz yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynen netleşti. Şu şekilde biraz yapmış durumdayız. Evet arkadaşlar, son olarak bunun şuralarını yapmak, yani en zor kısmını yapmak var. Şimdi öncelikle şekline çizmemiz lazım. Şu kar taneleri mi diyelim? Şu şekilde bir şeyler.
Buz.
Buz taneleri.
Tane de değil. Tam buz.
Şöyle bir şeyler arkadaşlar. Aynen, ne tanesi. Şöyle bir şeyler, ne yaptığımı ben de bilmiyorum ama.
Ortadakiler bazı ortadakiler beyaz olacak. Beyaz kalacak. Bunu biliyorsun değil mi?
Ay, bana resim öğretiyor çocuk. İşte burada şeyler olacak. Yan tarafında da, hemen yanında da alev şeyleri, tomurcukları. <laughs> Alev taneleri olacak. Onları da çizelim.
Tane değil, alevler.
Alevler
Ler.
Evet, şu şekilde çizdim.
Bundan sonra artık olur bence.
Biz şey yapsak şuraya değil de şuraya çizsek mesela onu. Çünkü biz buraya yapsak hiçbir şey belli olmayacak. Şu şekilde yapmayı düşünüyorum bunu. Aynen. Bu şekilde. Bu kenara yaptım. Gözüküyor mu? Şöyle kenara yaptım. Şimdi bunu düzelteceğim tabii ki de. O şekilde kalmayacak. Koyulaştıracağım vesaire yapacağım. Evet arkadaşlar, harika bir resim çıkarttığımı düşünüyorum. Şimdi sizlere yakından göstereceğim ben. Bir şu resim, bir de şu resim.
Ben şöyle yanayım.
Bu daha güzel. Gördüğünüz gibi. Yani bence çok güzel oldu. Şimdi size resimlerimi göstereceğim. Bunun part 2'si de gelebilir. Büyük ihtimal gelecektir de.
Benim kanalımdan da diğer Among karakterin çizimlerini izleyebilirsiniz.
Aynen.
Onu benim kanalımda çekeceğiz.
Ayrıca bu kanalda da ikinci partı gelecek büyük ihtimal. Evet, şimdi şunları düzenleyelim, gelelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldiniz. Videoyu bitirmeden önce sizlere şunlardan bahsetmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız bana büyük oranda destek olursunuz. Ayrıca videonun görüntüleme ve beğenme sayısına göre Among Us Imposter olma hilesi de çekeceğim. Bu da aklınızda bulunsun ve sayfama her gün bakarsanız cidden çok mutlu olurum. Birkaç tane video izlerseniz görüntüleme kazandırırsınız, bana mutlu olurum. Abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Ayrıca kuzenimin hesabını alt tarafa linke koyuyorum. O ismi de YouTube'da aratıp onun hesabına da abone olursanız seviniriz.
Abi de benim hesabım öyle kolay kolay görünmediği için arkadaşlar.
Belki görünebilir, belki biraz alta inebilirsiniz.
Bir tane, evet. Bir tane PlayStation ve cips yiyen bir PlayStation. Profil.
Yani şunu söyleyelim size. Eğer bu oyun odası deyip benim bir tane onun ilk videosuna falan girip benim sesimi duymadıysanız o hesap değildir.
O hesabı nasıl bulursunuz? Oyun odası Among Us imposter olma hilesi uygulamasız. Sonrasında tekrar oyun odası yazarsanız ilk başta o hesap çıkacaktır. Çünkü o videoyu çekmiştim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna hoş geldiniz. Aynen, harika bir kapanış. Videomuz burada sona ermiştir. Çizimle kalın. Hoşça kalın.